Balım camda bekliyor. Çok güzel bir kar yağıyor. Evet. Diğer kediler nereye gitmişler? Nerede? Çıkamıyorlar tabii ki. Tamam balım, açacağım. Dur bakayım. Tamam. Ama tamam. Tamam. Şimdi açtık. Ha, Zeytin neredeydin sen? Gel bakayım. Aha bir de misafirimiz de buradaymış. Hı. Aman sakın bir yere çıkmayın bak. Tamam mı? Dışarıda kar yağıyor. Hoş geldin Korsan Bey. Mamanız bitmiş. Size mama verelim. Peki. Günaydın. Senin yerin de güzelmiş. Bu da yeni misafirimiz. Balım. Kuzum. Ne yapıyor kuzum? Heh. Tamam. Tamam. Şimdi, şimdi yemek zamanı. Gelin bakalım. Gelin, gelin. Tamam. Hiç kavga yok. Durun bakayım. Gelin bakayım. Gel, gel. Gel. Hı. Al bakayım hadi. Gel bakayım. Sen de gel hadi. E balım verdim, niye yemiyorsun? Şşt, kavga etmeyin bakayım. Al bakayım hadi. Ye balım hadi. Gel Zeytin gel. Gel. Ee, kavga yok ama. Hadi bakayım. Misafirimiz yemiyor. Korktu bunlardan. Korkma korkma. Neyse onu ayrıca yedirelim. Tamam.
Tamam, evet. Ama arada kar da şiddetini artırdı. E bu hayvanlar ne yapacaklar şimdi? İçeri geç bakayım, içeri gel. Hadi içeri geç, hadi, hadi. Hadi gel. Gel içeriye gel. Gel, dışarı çıkmayın. Evet, gir içeriye, gir gir gir. Dışarı çıkmayın hadi. İçeride durun. Çok soğuk.